Bu hamsterın tek hayali muhteşem bir tavus kuşu olmaktı. Kafasındaki çivileri görünce hamster kendini öldürmeye karar verdi. Çünkü ancak bu şekilde geçiş istasyonuna gidip yeniden doğabileceğini düşünüyordu. Hamster bir odun parçası alıp kemirmeye başladı ve onu sivriltinceye kadar durmadı. Bir süre sonra yer keskin odun parçalarıyla doldu. Sonra merdivenlere tırmanıp gökten düşerek ölmeye hazırlanıyordu. Geri doğru adım attığı anda su birikintisine bastı. Hamster kayarak merdivenlerden aşağı uçtu, sekti ve çitin içine düştü. Yanındaki silindiri görünce hamster topu ayaklarıyla sektirmeye hazırlanmıştı ki silindir dönmeye başladı ve onu içine alıp ezmeye başladı. Bir süre eziyet gördükten sonra bir gürültüyle odun yığınının içine düştü. Hamster sonunda ruh transfer istasyonuna ulaşmıştı. Yeniden doğuş tamamen rastlantıya bağlıydı. Tavus kuşu olup olamayacağı kaderine kalmıştı. Hemen ardından sistem onu rastgele bir balığa dönüştürdü. Kapalı alanda kalmak hamster'ı çok rahatsız etmişti. Ama yeniden doğmak için tanktan çıkması gerekiyordu. Mızrağı büktü ve fırlatma gücünü kullanarak akvaryumdan dışarı çıktı. Dijang tekrar transfer istasyonuna geldi. Gözlerini kapatıp dua etti ve en sevdiği tavus kuşunu seçti. Fakat yeniden doğmak üzereyken yönetici onu uyardı. Reenkarnasyon hakkı sona ermişti. Hamster uyarıyı umursamadı ve yeni bir giriş bulup yeniden doğmaya çalıştı. Ancak yönetici giriş yolunu kapattı. Başka çaresi kalmadığından mecburen kapıyı açıp içeri girdi. Bu kez hamster sonunda bir tavus kuşuna dönüştü. Asil pençelerini uzattı, görkemli kanatlarını açtı. Hamster gözyaşlarını tutamadı. Fakat uçup uzaklaşırken elektrik çarpmasıyla paramparça oldu. Hamster'ı cezalandırmak için yönetici onu çöle gönderdi ve bir kaktüs yapmasını istedi. Hemen yanında ise kendisiyle aynı kaderi paylaşan, mutlu mutlu gülümseyen biri duruyordu.